Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Anthropic firmasının yeni duyurmuş olduğu Claude Code'u inceleyeceğiz. Ve hemen akabininde beta sürümünde olan Claude Code'un nasıl Windows'a kurulacağını, normalde bildiğiniz üzere beta sürümünde olduğundan Windows terminalde kurulamıyor ancak bunun da yöntemi var, her şeyin bir çaresi olduğu gibi. Nasıl kurulacağını göstereceğim sizlere. Öncelikle Claude Code neymiş bir inceleyelim arkadaşlar. Claude Code neydi? Agent odaklı kodlama için komut satırı aracının sınırlı araştırma ön izlemesini kullanıcılarla buluşturmuş. Yani agent odaklı kodlama için komut satırı ne demek oluyor biliyor musunuz? Bizim bugün kullandığımız birçok IDE var. Masa üstünde kullandığımız ve direkt web sitesinden kullandığımız. Bunlar Bolt, Lovable, Windsurf ve Cursor. Bildiğiniz üzere bunlarla biz ne yapıyoruz? Kodlama yapıyoruz veya direktmen kodlamalarımıza yardımcı araçlar olarak bunları kullanıyoruz. Bunlar bildiğiniz üzere tüm bu bahsettiğim IDE'ler Claude 3.5 altyapısını kullanıyordu. Yani düşünebiliyor musunuz? Tüm bunları çalıştırabilmeleri için bu firmaların Windsurf'un, Cursor'ın Claude'a ihtiyaçları vardı. Bugün Claude kendi IDE'sini bir nevi duyurmuş oldu. Yani kendi agent'ını duyurdu. Artık Cursor 3.5'i kullanıyordu. 3.7 Sonnet'le birlikte Claude Code duyuruldu. Bu müthiş bir gelişme. Çünkü zaten Cursor'la muazzam derecede, Bolt'la, Lovable'la muazzam derecede kodlamalar yaptırabiliyorduk. Tabii ki bunun için çok iyi bir prompt yazmak gerekiyordu. Yapılacaklar listesi belirlemek gerekiyordu. Çünkü yapay zekaya bir şey anlatırken ne kadar kısa ve ne kadar net olursak, ne kadar öz olursak o kadar iyi sonuç alırız. Gereksiz detaylara girmek yapay zekanın da aklını karıştırabilir. Ancak hem 3.7 gibi bir modeli duyurup hemen akabininde Claude Code'u duyurmak demek oluyor ki biz buradayız, biz geliyoruz şu an. Yani Claude artık birçok agent tabanlı IDE'yi, Claude tabanlı IDE'yi geride bırakmaya başlayacak. Ne yapıyor? Zaten gördüğünüz gibi kod arayabilir, okuyabilir, dosyaları düzenleyebilir, testler yapabilir, GitHub'a kod işleyip gönderebilir ve komut satırı araçlarını kullanabilir. Tanıdık geliyor tabii. Biz bunları nerede yapıyoruz? Hepsini Cursor'da, Windsurf'te veya benzeri IDE'lerde bunlar yapılıyor. Bir de Claude'un kendi sitesinden inceleyelim. Bakalım. Şimdi de Claude'un kendi sitesinde, web sitesinde neden bahsettiğini görelim. Tabii ki Anthropic tarafından yapılmış bir kodlama aracı olduğundan bahsetmiştik. Hemen akabinde terminalimizde yaşayan, kod tabanınızı anlayan ve doğal dil komutları aracılığıyla daha hızlı kodlamanıza yardımcı olan bir aracı kodlama aracıdır demişler. Yani bildiğiniz bizim Cursor'ı kullandığımız gibi bunu da gelişmiş seviyelerde kullanabileceğiz. Çok daha gelişmiş olacağını düşünüyorum. Çünkü bu artık Claude, Cursor'ın ve birçok IDE'nin altyapısını oluşturuyordu. Ve şu an tamamen Claude'un, yani babanın kendi evladı gibi oldu bu Claude Code.
Doğrudan geliştirme ortamımıza entegre olarak ek sunucular veya karmaşık kurulum gerektirmeden iş akışımıza ekleyebiliyoruz ve kullanabiliyoruz. Müthiş. Temel yetenekleri işte dosya düzenleme, hata düzeltme, kodun mimarisini ve mantığı hakkında sorular sormamız ve sorularımızı cevaplaması, testleri taramayı ve diğer komutları yürütme ve düzeltme gibi, Git geçmişinde arama yapmak, birleştirme çakışmalarını çözmek ve commitler ve PR'lar oluşturmak. Müthiş. Müthiş. Heyecanla bunun gerçekten test sürümünden orijinal sürümünün çıkmasını bekliyor olacağız. Bu bir devrim olacak. Çünkü halihazırda kullandığımız IDE'lere bakılırsa 3.5 altyapısıyla ve Claude Code 3.7 ile kullanılacak. Gerçekten müthiş bir şey bekliyorum. Hani bu işin 2 yıl sonrası ne olur diye sorarsanız bence tamamen komutla, tamamen tabii ki biraz yazılım bilgisi gerekiyor ki komutları verebilelim. Çünkü hiç bilmezsek hiç komut veremeyiz. Bunun için düzgün komutlar vererek muazzam ürünler ortaya çıkartabiliriz veya muazzam ürün hızlandırıcı olarak kullanabiliriz bunları. Tabi burada beta aşaması olduğundan bahsetmiş. İşte hangi iş akışlarının AI yardımından en çok yararlandığı ve aracı deneyimin nasıl iyileşeceği konusunda geliştirici geri bildirimleri topluyorlarmış. Yani şimdi biz ne yapıyoruz? Bu beta sürümünü kullanıyoruz ve bunlara feedback veriyoruz. Bunlar da bizim verdiğimiz feedbacklere göre orijinal sürümünü çıkartırken geliştirmelerine devam ediyorlar. Dediğimiz gibi şu an beta sürümünde olduğu için Windows'ta kullanılamıyor. Ve Windows'ta kullanabilmek için ise bizim WSL yani burada bir Linux yani Ubuntu terminali kullanmamız gerekiyor. Ubuntu terminali nedir? Yani herhangi bir sanal makineye gerek duymadan ve herhangi bir çift işletim sistemine gerek duymadan direkt Linux komutlarını kendi terminalimizde çalıştırabileceğimiz bir arayüz diyebiliriz. Bunun için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Elimizde bir yönergemiz var ve bu yönergemizi takip ediyoruz. Yönergemizde ne diyor? WSL kurulumu nasıl oluyormuş? WSL install diyoruz arkadaşlar. Bakın kurulum gerçekten kısa sürmüyor. Uzun süren bir kurulum aşaması. O yüzden ben direkt indirip güncelleme, yani şu ikinci kısmı görüyoruz ya. Şu üçüncü kısmı yaptıktan sonra devam edeceğim. O yüzden terminalimizi hemen nasıl açıyoruz arkadaşlar? Arama kısmına komut sistemi yazıyoruz. CMD olarak da biliniyor. Yönetici olarak çalıştıra basıyoruz. Ve hemen akabinde ne yaptık arkadaşlar? Dedik ki WSL kopyalıyoruz hemen ve burada yapıştırıyoruz komut satırımıza. Arkadaşlar yapıştırdıktan sonra bende şu an hali hazırda zaten kurulu. Bir indirme süreci başlayacak. İndirme süreci nasıl olacak? İşte belli dosyalar indirecek. Sonuçta bir arayüz ve Ubuntu kurulumu yapılacak. İndirilme başladıktan sonra ve bittikten sonra ne yapıyoruz? Hemen akabininde ikinci yönergemizin ikinci kısmındaki bu kodu kopyalıyoruz.
Ve bu kodu da yapıştırdıktan sonra terminalimizde bir kullanıcı adı belirliyoruz. Bir şifre belirliyoruz. Şifre belirlerken arkadaşlar şöyle, şifreyi belirlerken orada password kısmına, bunu bilenler tabii ki biliyordur ancak bilmeyenler için diyorum. Şifrenizi yazdığınızda orada görünmez herhangi bir rakam şeklinde, yani şu şekilde görünmez. Onu siz yazın şifrenizi ve bir de şifrenizi doğrulamak için tekrar girmeniz gerekecek. Onu da yazıp Enter'a basın. Şifreniz o şifreniz ve kullanıcı adınız da muhtemelen masaüstü isminiz olarak default olarak tanımlı gelecektir. Tüm bu aşamaları hemen yaptıktan sonra güncelleme kısmını yapacağız. Sudo apt update gibi bir komut var. Bu bir Linux komutu. Burada hemen ne yapıyoruz? Geldik, bunu yapıştırdık arkadaşlar. Güncelleme de uzun sürüyor. Haberiniz olsun. Kısa bir süreç değil. Şimdi enterlayalım ve güncelleme sürecimizi devam ederken ne yapacağız? Videoyu burada durduracağız ve güncelleme sürecini buradan sonrasında ekleyeceğiz. Niye? Çünkü bu da uzun süren bir süreç. Sevgili dostlar, şu an güncelleme işlemini yaptık. Bu arada güncelleme işlemi yaparken size şunu söyleyeyim. VPN arka planda açık olmadığına dikkat edin. Çünkü VPN açık olunca Ubuntu depolarına erişemiyor ve indirme yapamıyor. İndirme yapamayınca da tabii kurulum tamamlanamıyor. Hemen indirmenin akabininde Node.js için ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada yönergemizin 3. adımı olan şu kısımda şu kodu kopyalıyoruz. Bu kodu kopyalayarak ne yapıyoruz? NVM'i kuruyoruz arkadaşlar. NVM kurulumu için şu şekilde kodu yapıştırıp enterladıktan sonra bir indirme işlemi tamamlanıyor. Ve NVM inmiş ve kurulmuş olmuş mu bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi hemen yönergemizin dördüncü adımındaki şu kısmı kopyalıyoruz. Şuraya kadar ve bunu yapıştırıyoruz. Bunu yapıştırdıktan sonra belli bir işlem tamamlanıyor ve yönergemizin bir sonraki adımına geçiyoruz. Şimdi şu aşamada şurayı pas geçin arkadaşlar. Zaten bunu yaptık biz bir önceki kısımda. Şurayı kopyalıyoruz ve komut sistemimize yapıştırıyoruz. NVM, eğer bu komutu yapıştırdığımızda NVM yazısını görüyorsanız bu demektir ki NVM lokalimize yüklenmiş, Ubuntu'muzda çalıştırılabilir durumda. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz ve Node.js'in LTS sürümünü kuruyoruz. Onun için ise şu komutu direktmen kopyalıyoruz ve indirme işleminin başlamasını gördüğünüz gibi bekliyoruz.
Ve şu an gördüğünüz üzere Node.js V22.14.0'ın, npm'in ise 10.9.2'nin kurulduğunu görmüş olduk. Şimdi kurulumları, sürümleri kontrol etmek için teker teker kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz bu kısımları. Önce node-v yapıyoruz. Daha sonra npm-v yapıyoruz. Ve ikisinin de sürümleri çıktı. Bu demektir ki kurulmuşlardır. Şimdi işin en heyecan verici kısmına geldik. Gerekli kurulumları yaptık ve şu an npm install ile birlikte Claude Code'umuzu lokalimize indiriyoruz. Hemen yapıştırıp Enter'a basıyoruz. Belli bir indirme işlemi gerçekleşecek burada. Anthropic'in open source kısmından ve indirme işlemimiz gerçekleşti şu an. Direkt şimdi Claude deyip kullanabileceğimizi göreceğiz. Ve evet arkadaşlar. Şimdi Welcome to Claude Code Resource Preview. Yani bu bir ön gösterim bildiğiniz üzere beta sürümü olduğu için ve şu an Claude Code kullanılabilir halde. Bu kısmı direkt enter'lıyoruz ve evet, Claude Code artık kullanılabilir bir durumda. Şimdi burada bundan sonrasında bu kısımda Enter'a bastıktan sonra şimdi bir bizim hesabımız için bize bir kod verecek. Bakın arkadaşlar, bu linki direktmen kopyalıyorsunuz. Google'a yapıştırıyorsunuz. Oradan Claude Developer Console'a giriyorsunuz. Zaten kodu yapıştırıp enter'layınca ilerliyorsunuz ve size bir doğrulama kodu veriyor. O doğrulama kodunu buraya yapıştırıp bundan sonraki süreçlerde kullanabiliyorsunuz. Video bu kadardı. Bundan sonraki videoda dediğim gibi Claude Code'un nasıl kullanıldığını, lokalde nasıl işlemler yapabileceğimizi tamamen bu tür içeriklerle devam edeceğim. Bunun aslında Cursor mı, Windsurf mı yoksa Claude Code mu, hangilerinin daha iyi performans verdiğini test edeceğiz sizlerle birlikte. Eğer videonun devamını istiyorsanız ve bekliyorsanız lütfen abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum.